Hep Futbol kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar, iyi yayınlar diyelim.
Teşekkürler abi. 29. hafta özelinde maç değerlendirmelerimizi bir önceki videoda yaptık. Şimdi de kadro önerimizi veriyor olacağız. Direkt mevki mevki başlayalım. Bu arada ligimizi hatırlatalım. Hep Futbol uygulamasında lige katıl bölümünden dahil olabileceğiniz bir ligimiz var. Hep Futbol yazıp bizim ligimize katılabiliyorsunuz. Ligimizde iki ayrı haftada lig birinciliğini kazanan katılımcımıza 200 TL'lik bir ödülümüz var. Bu ödülü siz de kazanabilirsiniz. Kazanmanız için yapmanız gereken tek şey lige katılmak ve kanalımıza abone olmak diyorum. Ve kadro önerimize geçiyorum abi. Defans hattıyla başlıyoruz ve kaleciyle.
Şimdi Trabzonspor kendi sahasında Göztepe karşısında favori.
Hı hı.
Göztepe'nin çok da gol bulamayacağını düşünüyoruz. Bu yüzden kalede Uğurcan'a yer verdik.
Hı hı.
Aynı şekilde defansta Ahmetcan 4 milyon euro olduğu için isteyen buraya Bruno Perez'i de alabilir.
Hı hı.
Ama sakın Puşaz'ı almayın. Puşaz oynamayabilir. Şu an belli değil, soru işareti var orada.
Hı hı.
İkinci savunma oyuncumuz golcü bir savunma oyuncusu. Kasımpaşa'dan Donk.
Hı hı.
Kasımpaşa biliyorsun bu hafta kendi sahasında Çaykur Rize ile oynuyor.
Hı hı.
Ve Kasımpaşa'nın kazanacağını düşünüyoruz. Çaykur Rize iyi durumda değil.
Hı hı.
Üçüncü savunmacımız Hasan Ali Kaldırım. Başakşehir'in kendi sahasında bu hafta Antalya karşısında galip gelebileceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani Hasan Ali'nin yerinde aslında burada tercih Kaysara da olabilirdi. İkisi arasında bir tercih yapabilir arkadaşlar.
Hı hı.
Ben Hasan Ali'yi yazdım buraya.
Hı hı. Evet abi, orta sahaya geçtik.
Şimdi Giresun'dan Muhammed'e yer verdik. Muhammed Çetinkaya biliyorsun Fenerbahçe'den kiralık gitti. Giresun'un bu hafta Gaziantep karşısında böyle az gollü bir galibiyet alabileceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Muhammed de formda, iyi oynuyor, iyi de oynuyor.
Hı hı.
Bu hafta penaltı aldı. Geçen hafta hem gol hem asist yapmıştı.
Hı hı.
4 milyon euro çok ucuz.
Hı hı.
Edin Visca çok da fazla konuşacak bir şey yok. Trabzon Göztepe maçında Visca gole çok yakın bir isim.
Evet.
İsteyen Nwakaeme de alabilir. İsteyen çok formsuz olmasına rağmen Bakasetas'ı da alabilir.
Bakasetas'tan önce Ömür'ü alsınlar. İsteyen Ömür'ü alsın.
Ömür iyiydi mesela maçta.
Aynen. Üçüncü alternatif Ömür olabilir burada yani.
Aynen öyle. Ömür olabilir. Ama hani ben Visca'dan yana tercihimi kullandım.
Hı hı.
Ben Younes Kasımpaşa'da hakikaten çok iyi bir oyuncu.
Hı hı.
Fiyatı da çok uygun, 5.75. Burada Hayri Dunaviç de var biliyorsun.
Evet.
Kasımpaşa'da ama Ben Younes daha ucuz, daha uygun, daha da iyi. Bir de
Aynen öyle. Aynen.
ya hem ucuz hem iyi. Hani daha da iyi oynuyor. Böyle daha, daha ne olacak hani?
Yani bütçe harici tercih etsen Ben Younes'i tercih edersin. Bir de üstüne uygun.
Aynen öyle. Bir de kaptanımız Trezeguet, yani inanılmaz bir katkı veriyor.
Evet.
Bu hafta Beşiktaş maçında çok iyi oynadı mı? Hayır. Ama hemen golünü de attı zaten. Orada bitmesi bile bir şey. Hareketli bir oyuncu.
Hı hı.
Trezeguet'i de bu hafta kaptan olarak tercih ettik oraya.
Evet. Forvet hattımız ve yedeklerimize geçtik.
Forvet'te bu hafta iyi oynamayan Cornelius'u aldık. Cornelius bu hafta Canni de alınabilir isterse o arkadaşlar. Hani o tercih kendilerinin ama ben Cornelius'un bu hafta gol bulacağını düşünüyorum Göztepe deplasmanında. Çünkü Göztepe'nin stoperlerinden biliyorsun Ersan Adem Gülüm var. Pardon, Atınç var.
Atınç.
Ama Atınç da bu hafta cezalı.
Evet.
O yüzden Cornelius bu hafta gol bulur diyorum, özellikle hava toplarında.
Hı hı.
Yani şimdi Mulekay diyeceğiz. Yani biraz önce diğer yayında konuştuk biliyorsun yani. Daha gencecik. Nereden buldu diyor. Adam çatır çatır gol atıyor.
Evet.
Umut'u kesti. Umut Bozok'u kesti. Bu hafta 2 gol attı. Gene atar. Muleka'yı aldık. Kadromuza yer verdik.
Hı hı.
Balotelli de 2 haftadır suskun Balotelli. 3 haftadır suskun. Önceki hafta cezalıydı çünkü. Balotelli'nin bu hafta artık gollerle buluşacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Rakip de uygun, Adana Demirspor bu hafta kazanacaktır diye düşünüyorum. Kendi sahasında Sivas karşısında. Yedeklerimiz Giresunspor'dan Okan 5 milyon euro. Giresun'un da zaten rakibi dedik Antalya uygun yani Gaziantep pardon kazanır diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Adana Demirspor'un golcü savunmacısı Samet.
Bu arada milli takıma seçilmiş sanırım, öyle söylediler.
Valla yani bence zaten artık bu tarz adamlara yer vermek lazım.
Evet.
Yani çünkü Samet hakikaten çok iyi oynuyor bu sene. Çok da iyi bir sezon geçiriyor.
Doğru.
Orta sahada Saba Lobjanidze, Hatayspor'un Karagümrük karşısında bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden Sabah'ı forvette de El Kaybi'ye yer verdik. El Kaybi de bu sene bayağı iyi performans gösterdi. Gerçekten Hatayspor'un bu konuda geçen sene Bupendze'yi bulmuşlardı biliyorsun.
Evet.
Muazzam bir transfer başarısı var yani.
Kesinlikle öyle. El Kaabi de tam tuttu. Aslında Kasımpaşa için söylemiştik bir önceki yayında. Hatay da lige çıktı çıkalı iyi transferler yapıyor dediğin gibi.
Kesinlikle. Ya işte abi arayan buluyor hakikaten, hani bizim büyük takımlarımız ne yapıyor? Kim hemen isim yapıp onu almaya çalışıyor. Hemen Süper Lig'den birini almaya çalışıyor. Hiç arama sorma yok işte bakayım araştırayım yok yani.
Aynen öyle. Tüm takıma da şöyle bir son olarak bakacak olursak 3-4-3 taktiğimiz var. Kaptanımız Trezeguet. Forvet hattımızda da Cornelius, Muleka, Balotelli ve El Kaabi yer alıyor diyelim.
El Kaabi'nin yerine Mehmet Diop da var ama ben de yani hem fiyatı daha uygun hem de şu an daha formda. Yani El Kaabi daha iyi. Daha doğru seçim şu anda.
Evet. Kadro önerimiz bu şekildeydi. Abi ağzına sağlık.
Abi teşekkür ederim. Eyvallah.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.